Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Photoshop logo yapımı öğreneceğiz. İlk öncelikle şuradan dosyaya tıklıyoruz. Aç diyoruz. Pardon, yeni diyoruz. Burada bekleyeceksiniz biraz. Evet, şimdi bekliyoruz. Evet, geldi. Buradan genişliği 1000 yapıyoruz. Bu yüksekliği de 1000 yapıyoruz. Bunu piksel yapıyoruz. Bunu çözünürlüğü 72 yapıyoruz. Piksel inci seçiyoruz. Buradan RGB rengi seçiyoruz. 8 bit diyoruz. Arka plan içeriğini özel yapıyoruz. Beyaz yapıyoruz. Oluştur diyoruz. Burada açılacak. Böyle bir ekran karşısına çıkacak. Ben ilk önce bir şöyle kendi logomdan size anlatacağım. Şundan yapacağız bugün. Yani şunu çıksın. Evet. Bundan yapacağız. Şimdi bunun için şu arka planı, pardon, bu direkt arka planmış. Şunu aç diyelim. Tamam. Evet, şimdi de buna benzer bir şey yapacağız. Bunu PSD dosyasını isteyenlere veririm. Açıklamada Discord linkimiz var. Bu benim değil daha doğrusu ama Stash Arts diye bir YouTube kanalından, ondan yapacağım bugün. Şimdi bu arka planı alıyorum. Bir arka plan için. Buraya attım. Bu arka planın üstüne tıklayıp CTRL T yapıyoruz. Bir saniye. Tıklayıp CTRL, ilk önce kilidini açmamız lazım. Bu kilidi tıklıyoruz. CTRL T yapıyoruz. Bunu böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şöyle koyalım. Tamam. Buradan şimdi dosya diyoruz. Aç diyoruz. Google'dan istediğiniz fotoğrafın PNG'sini buluyorsunuz. Ben Leon'un PNG'sini alıyorum. Şuraya şöyle atıyorum. Bu arka planı beyaz çıktı. Buna CTRL-T yapıyorum. Büyütüyorum. Arka planını gidermek için burada bulunan silgiye sağ tıklıyoruz. Sihirli silgi aracını seçiyoruz. Arka planına tıklıyoruz bir kere. Bunu CTRL-T yapıp büyütüyoruz. Böyle iyidir. Sonra buradan şuradan ben şunun elipsi almak istiyorum. Elipsi al.
Bu elipsi büyütüyoruz. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın, fark etmiyor elips. Bu kadar yeter. Elipsi katman birin altına koyuyoruz. Bir dakika. Şöyle koyayım. Şöyle basılı tutup yukarı çıkartıyoruz. Katman 1'e CTRL T yapıyoruz. Hareket ettiriyoruz böyle. Böyle koyuyoruz. Ondan sonra bize yazı lazım. Buraya şuradaki T işaretine basıyorsunuz solda. Sonra ben bunu sileyim, tekrar göstereyim size. T işaretine basıyorsunuz. Basılı tutup böyle istediğiniz büyüklükte yapıyorsunuz. İstediğiniz yazıyı yazın buraya. Ben Ghost yazdım. Şimdi büyüteceğim. Üstüne böyle şey yapıyorsunuz. Yukarıdan buradan fontunu 250 yapsak büyük oldu ama 220 yapalım. 120 oldu, bir dakika. 220. Tamam. Oldu. Bunu şimdi bir dakika beyaz yapalım. Şuradan beyaz. Oldu, tamam. Bunu şu vereceğim PSD dosyasından direkt, hatta bunu yapmayalım. Şey yapalım. Ben size direkt göstereyim içindekileri. Bunu kapatabiliriz. Tamam. Ama katman stilini yapıştır diyorum. Bu turuncu oldu gördüğünüz gibi. Aslında bir dakika, ben bunu turuncu yapmayacağım ya. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu siliyorum. Katman stilini temizle. Şunu şöyle değiştirmek istiyorum biraz. Dış ışıma diyoruz. Lacivert yapacağım. Degrade kaplamayı şunu seçip buradan bu renge tıklayıp açık maviden kapalı maviye yapacağım. Şu niye turuncu? Bir saniye, bu niye turuncu oldu? Tamam, burayı maviden kapalı maviye, bunu biraz daha kapalı mavi yapalım. Tamam, tamam diyorsun. Tamam diyorum. Bunu beyaz yapacağım. Renk seçemiyor muyum bununla?
Şöyle yapacağım o zaman direkt. Bir dakika ya. Gene olmadı. Kopyala. Yapıştır. Tamam işte böyle mavi oldu. İstediğiniz rengi çevirebilirsiniz. Mavi istiyorsanız böyle çift tıklayacaksınız yazının üzerine. İç ışımaya tıklıyorsunuz. Tik koyuyorsunuz. Karışım modunu kaplama yapıyorsunuz. Opaklığı 68 yapıyorsunuz. Parazit 0. Renk beyaz. Teknik daha yumuşak. Kaynak kenar. Bol 0. Boyut 16. Bir dakika. Sürede azalıyor. Neyse. Onu keselim. Kontrol. Onları geçiyoruz. Aralık 36. Degrade kaplama ekliyorsunuz. Karışım modu çoğalt. Renk taklidini kapatın. Opaklık 100. Rengi buradan açık mavi seçiyorsunuz bunu işte. Ondan sonra buradan da buna tıklıyorsunuz. Rengi tıklıyorsunuz. Kapalı mavi. Stil liner. Buradan liner'ı seçiyorsunuz. Açı 90. Katmana hizaya tıklıyorsunuz. Ölçek 100. Dış ışıma ekliyorsunuz. Karışım modu ekran. Opaklık 47. Renk parazit 0. Renk lacivert. Teknik daha yumuşak. Yayılma 0. Boyut 34. Aralık 50. Gölge ekliyorsunuz. Gölge karışım modu çoğalt. Renk siyah. Opaklık 100. Açı 90. Global ışık kullan. Uzaklık 0. Yayılma 30. Boyut 42. Parazit 0. Katman gölgeyi geçersiz kılar. Tamam diyorsunuz sonra. Ben yaptığım için iptal dedim. Şimdi buraya şöyle Eren yazacağım. Bu çok büyük oldu. Bunu sileyim bir dakika. Biraz daha büyütelim. Heh. Eren. Tamam. Bu şey Kenyan Coffee bu arada yazı stili. İnternetten indirebilirsiniz. Kenyan Coffee. Tamam böyle iyi. Bunu şimdi buradan göstereceğim size. Kopyala. Buna yapıştır. İki kere tıklıyorsunuz yazının üzerine. Dakikaya bakalım, tamam. Karışım modu kaplama, opaklık 53, parazit 0, renk beyaz, teknik daha yumuşak, kaynak kenar, bol 0, iç ışıma bu arada. Boyut 16, aralık 36, böyle degrade kaplama. Karışım modu normal, opaklık 100, degrade, griden şu ortası beyaz, şurası beyaz, şurası gri, şurası beyaz, şurası gri, böyle getiriyorsunuz. Tamam diyorsunuz.
Stil liner, katmanı hizala, açı 90, ölçek 100, dış ışıma, karışım modu ekran, opaklık 41, parazit 0, renk beyaz, teknik daha yumuşak, yayılma 0, boyut 34, aralık 50, değişim 0, gölge, bir saniye, karışım modu çoğalt, opak, renk siyah, opaklık 100, açı 90, global ışık kullan. Ondan sonra uzaklık 0, yayılma 30, boyut 42, parazit 0, katman gölgeye geçersiz kılar. Tamam diyorsunuz. Şimdi şu elipsi kullanmak isteyenler zaten direkt oradan kopyaladığında veriyor. Göstermeye gerek yok. Şimdi karakterimize renk verelim şunun gibi. Biraz da renkli bu ışıklı neon. Şöyle. Nerede karakterimiz? Tamam, burada. Buna şöyle bir renk verelim. Şundan Pokemon. Bunu da göstereceğim size için tabi. Ben şimdi bir değişiklik yapacağım. Bunu şöyle mavi, kapalı mavi, biraz daha kapalı. Tamam. Tamam. Şimdi bunu lacivert yap. Tamam. Kopyala. Buna yapıştır. Bir saniye. Yapıştır. Ha. Evet, böyle mavi neon oldu. Bunu şimdi göstereceğim. Karakterinizi çift tıklıyorsunuz aynı şekilde. İç ışıma ekliyorsunuz. Karışım modu kaplama, opaklık 100, renk beyaz. Teknik daha yumuşak, kaynak kenar, bol 0, boyut 16, aralık 36, değişim 0, degrade kaplama, karışım modu çoğalt, opaklık 100, degrade ve buna tıklayıp açık mavi, buna tıklayıp kapalı mavi yapıyorsunuz. Dış ışıma, bunu şunu göstermedim bir saniye. Liner, açı 90, ölçek 100, dış ışıma, karışım modu ekran, opaklık 49, renk lacivert, teknik daha yumuşak, yayılma 0, boyut 34, aralık 50, değişim 0, gölge, karışım modu çoğalt, renk siyah, opaklık 100, açı 90, global ışık kullan tik, uzaklık 0, yayılma 30, boyut 42, parazit 0. Böyle yapıyorsunuz, tamam diyorsunuz.
Ve bu kadar logomuz. PSD dosyasını verdiği için, daha doğrusu izin alamadım. Yazdım ama görmedi Instagram'dan. Ben onun kanalını falan link koyarım alta. Stash Arts aratabilirsiniz. Böyle. Bilmediğiniz sorular, bilmediğiniz şeyler varsa bana sorabilirsiniz. Açıklamadaki Discord sunucumuza gelip. İyi günler.